Herkese merhaba. Bugün aldehit ve ketonların fiziksel özellikleri ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir önceki e, videolarımızda aldehit ve ketonların genel özelliklerinden ve sistematik adlandırma kurallarından, yaygın adlarından bahsetmiştik. Eğer onları dinlemediysek önce onları dinleyelim. E, Çünkü aldehit ve ketonun ne olduğunu bilmeden e, fiziksel özellikleri ve kimyasal özellikleri hakkında yorum yapamayız arkadaşlar. Bugün sadece fiziksel özellikleri ve kullanım alanlarını inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda kimyasal tepkimelerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, aldehitler de ketonlar da yapılarında bulunan oksijenden kaynaklı polar moleküllerdir. Çünkü oksijen üzerinde biliyorsunuz bağ yapımına katılmamış iki çift elektron var. Ve tabii polar oldukları için arkadaşlar suda iyi çözünürler. Şimdi burada bu çözünürlük üzerinde e, durmak istiyorum arkadaşlar. Suya atıldıklarında aldehit ve ketonlar kendi molekülleri arasında hidrojen bağı olmamasına rağmen su ile hidrojen bağı yaparlar. Ve bu da suda daha iyi çözünmelerini sağlar. Fakat radikal grup arttıkça, yani karbon sayısı arttıkça hidrofob uç dediğimiz suda çözünmeyen, suyu sevmeyen uç büyüyeceğinden arkadaşlar sudaki çözünürlükleri azalır. Şimdi bu suyla nasıl hidrojen bağı oluşturuyorlar? Önce onu bir çizelim, bir görelim arkadaşlar. Bakın bu aldehit molekülümüz, şu da su molekülümüz. Gençler şuradaki hidrojen, bakın molekülün içinde oksijene bağlı ve aynı zamanda buradaki oksijen tarafından da çekiliyor. İşte eğer ki hidrojen molekülün içinde fona bağlıysa ve diğer moleküldeki fon tarafından çekiliyorsa biz ona hidrojen bağı diyoruz. Bu şekilde hidrojen bağı oluşturuyorlar arkadaşlar. Hidrojen bağı ile ilgili Instagram'da güzel bir post paylaştım arkadaşlar. Orada daha görsel. Lütfen Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer oradan da takibi alıp postları inceleyin. İşinize yarayan spot bilgiler, hap bilgiler paylaşıyorum. Onlara da mutlaka bir göz atın arkadaşlar. Evet, bu hidrojen bağı bakın kendi molekülleri arasında yok, tamam mı? Unutmayın. Aldehit ve ketonlar hidrojen bağı içermezler kendi molekülleri arasında. Ancak suda çözündüklerinde suyla hidrojen bağı yapıyorlar, tamam mı? Bu arada arkadaşlar organik kimyada bu zamana kadar işlediğimiz yerlerde sadece alkollerin moleküller arasında hidrojen bağı olduğunu gördük. Bir sonraki konumuzda karboksil asitlerde de olduğunu göreceğiz. Ama aldehitlerde ve ketonlarda kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yok ama suyla yapabiliyorlar. Peki kendi molekülleri arasında hidrojen bağı yoksa hangi kuvvet etkin? Tabii ki dipol dipol etkin. Neden? Çünkü bunlar polar moleküller arkadaşlar ve polarlar arasında da dipol dipol kuvvetler etkindir.
Bakın bunlar keton molekülleri ve ikisi de polar moleküller. Neden polar? Çünkü oksijenin üzerinde kalmış elektron çiftleri var, görüyorsunuz. Ve bundan dolayı kendi molekülleri arasında dipol dipol etkindir. Bu yüzden de arkadaşlar kaynama noktaları hidrokarbonlardan daha yüksektir doğal olarak. Neden? Çünkü hidrokarbonlarda moleküller arasında London var ki London moleküller arası çekim kuvvetlerinden en zayıf olanı arkadaşlar. Aldehit ve ketonların kaynama noktaları hidrokarbonlardan daha yüksektir ama hidrojen bağı içeren karboksilli asitlerden ve alkollerden daha düşüktür gençler. Kendi içlerinde kıyaslayacak olursak da ketonların kaynama noktaları aldehitlerden daha yüksektir arkadaşlar. Karbon sayıları aynıysa tabii. Karbon sayıları aynı değilse kıyaslamanız çok mümkün değil arkadaşlar. Çünkü karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artar. Doğal olarak kıyaslanmaları mümkün olmayabilir. O yüzden karbon sayıları aynıysa ketonların aldehitlerden kaynama noktalarının daha büyük olduğunu bilin yeter arkadaşlar. Gençler bu arada karbon sayıları aynıysa ketonlar ve aldehitler birbirinin izomeridir. Birbirlerinin fonksiyonel grup izomerleri, yani fonksiyonel grupları farklı ama kapalı formülleri aynıdır. Tabi eğer karbon sayıları aynıysa. Bu arada gençler izomeri kavramında ben buraya yapı izomeri ve fonksiyonel grup izomeri diye parantez içinde belirttim ama yapı izomeri kendi arasında ayrılıyordu. Fonksiyonel grup, zincir halka, zincir dallanma diye. Bu kavramları bilmiyorsak lütfen izomeri videolarını izleyelim. İzomeri zaten organik kimyanın temel konularından biri. Lütfen izlemediyseniz arkadaşlar onları mutlaka izleyin. Şimdi bu izomeri kavramında dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Formaldehit ve asetaldehitin arkadaşlar, yani bir karbonlu ve iki karbonlu aldehitin keton izomeri yoktur. Çünkü ketonların daha önce de söyledik en küçük üyesi üç karbonludur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu formaldehit, yani bir karbonlu aldehit. Aslında sistematik adı metanaldir. Bir karbonlu keton olmadığı için formaldehitin keton izomeri yoktur arkadaşlar. Gençler bu da asetaldehit, yani aslında sistematik adı etanal. Bunun da yine iki karbonlu keton olmadığı için keton izomeri yoktur. Aldehit ve ketonlarda izomeri üç karbonlularda başlar arkadaşlar. Hemen yazalım onu da. Hatta şeyi de hatırlayalım. üç karbonlu ketonun adı neydi? Evet arkadaşlar propanon görüyorsunuz üç karbonlu keton. Özel adı da neydi? Aseton. Onu da bir hatırlayalım. Aseton. Hatta kendisine ne diyorduk? Dimetil keton da diyebiliyorduk. Kapalı formülü C üç H altı O. üç karbonlu aldehiti de yazalım. Evet, bu da üç karbonlu aldehit arkadaşlar. Adı da tabii ki propanal. üç karbonlu aldehiti de arkadaşlar propiyon aldehit diyebiliyoruz. Hatta propional de diyebilirsiniz. Görüyorsunuz propionalin de yine kapalı formülü C üç H altı O. Propanalin de propanonun da kapalı formülleri aynı fakat fonksiyonel grupları farklı. Yani bir tanesi aldehit, bir tanesi keton. Bunlar birbirinin yapı izomeridir ya da fonksiyonel grup izomeridir diyebilirsiniz arkadaşlar.
Çocuklar daha önce alkan, alken, alkinlerde de homolog sıradan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Üyeleri arasında C H iki kadar fark olan sıralara homolog sıra diyoruz. Aldehit ve ketonlar da yine homolog sıra oluşturan organik bileşiklerden arkadaşlar. Arkadaşlar basit şekerleri biyolojiden de biliyorsunuz. Glikoz ve fruktoz. Glikoz ve fruktozda da arkadaşlar aldehit ve keton grupları var. Ve şunu bilelim lütfen. Glikozda aldehit, fruktozda da keton grubu var. Ve bunlar birbirinin yine fonksiyonel grup izomeri olan bileşikler arkadaşlar. Çocuklar aldehit ve ketonlarda bulunan karbonil grubu, buradaki karbon S P iki hibritleşmesi yapar. Hatta buradaki açılar yaklaşık olarak yüz yirmi derecedir. Visper gösterimi A X üç, molekül geometrisi de düzlem üçgen diyebilirsiniz arkadaşlar. Gençler aldehitlerin kendine has hoş kokuları var. Mesela vanilyada, bademde, tarçında aldehit bileşikleri bulunur. Karşınıza bunlar da günlük hayattaki kimyasallar olarak çıkabilir arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. Evet, bunlar genel özellikleri arkadaşlar. Genel fiziksel özellikleri. Şimdi gelelim kullanım alanlarına. İlk olarak formaldehiti inceleyelim arkadaşlar. Bakalım nerelerde kullanılıyormuş. Arkadaşlar formaldehit bazı sıvı sabunlarda, şampuanlarda kullanılır. Gıda katkı maddesi olarak kullanılır arkadaşlar. Raf ömrünü uzatır, gıdaların bozulmasını önler. Ayrıca arkadaşlar formaldehitin yüzde otuz yedilik çözeltisi organların saklanmasında da kullanılır. Evet, formaldehitin kullanım alanları bunlar arkadaşlar. Şimdi gelelim asetaldehite. Arkadaşlar asetaldehit de yine gıda katkı maddesi olarak kullanılıyor. Doğal aroma vericidir kendisi. Asetaldehit aynı zamanda kauçuk üretiminde ve bazı organik bileşiklerin üretiminde de kullanılıyor arkadaşlar. Böyle özelliklerinin yanı sıra ama zehirli bir sıvı kendisi arkadaşlar. Yine karşımıza çıkabilecek bir aldehit de benzaldehit. Arkadaşlar benzaldehit benzen halkasına aldehit grubu bağlanmasıyla oluşan bir bileşik. Benzaldehit bademin yapısında bulunur. Gıdalarda doğal aroma verici olarak kullanılır. Arkadaşlar benzaldehit aynı zamanda boya endüstrisinde ve kozmetik sanayinde başlangıç maddesi olarak da kullanılır. Evet, son olarak da bir keton olan asetonun nerelerde kullanıldığından bahsedelim arkadaşlar. Aseton iyi bir çözücüdür ve ojelerin çözülmesinde, çözünerek e, tırnaktan çıkarılmasında kullanılır arkadaşlar. Evet gençler, aldehit ve ketonların fiziksel özellikleri ve kullanım alanları ile ilgili söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda aldehit ve ketonların kimyasal özellikleri, yani kimyasal tepkimelerini inceleyeceğiz. Lütfen benimle beraber takip ederek siz de sorularınızı eş zamanlı olarak çözmeye çalışın arkadaşlar. Kafanıza takılan anlamadığınız yerler olursa lütfen yorum kısmına yazın ya da Instagram'da Ezbersiz Kimya hesabımı takip ederek oradan da yine arkadaşlar soru sormak istediğinizde bana ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Ama mutlaka kafanızdaki soruları bir şekilde öğrenmeye çalışın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.